Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi nasıl söyleyeyim size, hayvanları verdiğim yere gidiyoruz. Bakalım hepsi sağ mı? Sağ kalanlar var mı? Merak ediyorum ben de doğrusu. Şimdi gidip göreceğiz bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. İnşallah benim minnak ördeğim beni tanır. Hep beraber gidip göreceğiz. Acaba tanıyacak mı? Şimdi yola aldık. Gidiyoruz. Arkadaşlar benim kazlarımı şimdi beni tanıyacaklar mı? Hadi bakalım görelim. Minnak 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 minnak. Mini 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 mini. Minnak minnak minnak. Evet, ses vermeye başladılar arkadaşlar. Minnak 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 minnak. Yavrum yavrum yavrum. Bak arkadaşlar hemen ses vermeye başladılar. Şimdi gidiyoruz. Bakın. Burada yaban kazı da var arkadaşlar, bakın. Şurada. Bakın. Bunlar yaban kazı arkadaşlar. Bakın iki tane. Yani buralarda mümkün değil. Kanatlarını mecburen kesmiş uçuyor diye. Bunlar yaban kazı arkadaşlar. Ama benim kazlarım beni tanıdılar. Minnak ördeğim. <laughs> Gel benim mini mini. Yavrum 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 yavrum. Yavrum yavrum yavrum. Anam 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 anam. Anam benim yavrum o. Anam benim oğlum. Bak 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 bak. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Minnak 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 minnak. Anam. Minnaklarım. Minnak. Arkadaşlar inanılır gibi değil ama tanıdılar.
Bir süre geçmiş aradan. Ve beni gördüğünüz gibi tanıdılar arkadaşlar. Ama ördeğim yanıma gelmedi. Bak bakalım. Ördeğim gel. Ördek gel. Beni tanıdı. Daha doğrusu hayvanlarımın hepsi beni tanıdılar şu an. Kızım. Minnak ördeğim gel. Minnak minnak minnak. Gel ördeğim gel. Gel minnak minnak minnak. Gel benim minnak ördeğim gel. Mini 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 mini. Gel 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 gel. Gel. Anam ya gel. Minnak ördeğim gel. Minnak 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 minnak. Gel seveceğim. Gel. Kızım. Minnak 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 minnak. Mini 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 mini. Gel gel. Anam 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 uçuşuyor. Bak mutluluktan uçuşuyorlar arkadaşlar. İnanın mutluluktan uçuşuyorlar şu an. Hani benim yavrularıma ya. Gel. Gel minnak gel. Gel mini mini mini. Minnaklarım benim gel. Gel benim minnak ördeklerim, minnak kazlarım benim gel. Mini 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 mini. Anam benim minnaklarıma. Anam. Anam geldi benim ördeğim. Geldi geldi. Ördeğime bak sen ördeğime. Minnak ördeğim benim. Minnak ördeğim gel. Mini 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 mini. Mini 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 mini. Evet arkadaşlar hepsi geldiler. Ya benim mini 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 mini. Gel. Gel gel gel. Gel kızım gel gel. Minnak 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 minnak. Gel buradan buradan buradan. Gel. Gel gel gel. Yolu bulamadılar. Gel. Minnak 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 minnak. Ben çıkarayım size hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi mini mini. Hadi. Hadi mini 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 mini. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Geç. Geç. Haydi. Geç. Hadi. Hadi mini mini minnak ördeğim. Hadi bakalım. Çıkardılar. Heh, tamam. Biraz ot yiyin ya. Biraz ot yiyin. Anam mini minnak ördeğim. <clears throat> Heh, aferin benim minnaklarıma. Ya benim mini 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 mini. Gel minnak ördeğim benim gel. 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 Evet arkadaşlar hiç yaban kazı gördünüz mü siz? Bakın bunlar yaban kazı. Bunlar yaban kazımız. Kanatları kesildi tabi. Bizim kazlara göre küçük oluyor tabi. Gördüğünüz gibi ördek kadar boyları var.
İnşallah bunlar da çoğalacaklar. Ama hangisi dişi hangisi erkek onu bilmiyoruz. Onu da öğreniriz tabii Hurşit abiden. Muhtemelen kahverengi kafalı olan dişi. Burada da İran yabani tavuklar. Ha. Ne geldi ya? Bir şey geldi herhalde. Bir şey geldi ama niye bağırıyorlarsa? Aysun abla. Abi görebildin mi? Arkadaşlar ördeğim burada benim ayağımın dibinden gelmiyor ama. Minnak. Gel benim minnak ördeğim benim. Mini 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 minnak minnak minnak. Minnak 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 minnak. Minnak ördeğim benim gel. Oğlum. Gel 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 benim yavrum gel gel gel. Anam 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 anam. Anam benim yavrularım anam sen gel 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 gel. Gel bak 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 bak. Gel. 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 Gel gel. Bak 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 minnak minnak. Gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanlar beni tanıyor. Aşağıda hapisti. Şu anda benden özgüvenleri geldi beni görünce bu hayvanların. Gel. Bak bakalım. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel pisi pisi pisi. Pis pis pisi. Pisi pisi pisi. Evet. Pisi de yanıma geldi. Pisi pisi pisi. Pisi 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 pisi. Hiçbir sorun yok. Lan dırmalama. Yapma. <laughs> Ya.
Evet. Arkadaşlar burada da yabani ördeklerimiz var. Yabani kazımız nerede? O yabaniler. Ha, şurada otlanıyorlar bakın. Nerede? Ha, şu. Vay be. Köpek resmen aldı gitti abi ya.
Arkadaşlar bu arada köpeğin aldığı havuzda buradaki gölette duran bir ördek yavrusu vardı. Ördek yavrularından birini alıp gitti. Yani o benim verdiğim ördeklerden değilmiş ama benim verdiğim ördeklerin cinsinden alıp gitti tabi. Şimdi Hurşit abi de peşinden koştu ama maalesef köpek aldı gitti.
Minnak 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 minnak. Gel gel. Gel. Mini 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 mini. Gel. Gel minnak. Gel. Al.
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Destek vermek için de lütfen abone olun. Ben elbette ara ara videolar atacağım tabi. Tamamen kanaldan uzaklaşmış değilim. Birazcık sabır sadece. Evimin arkasının yeşil olmasını bekliyorum işin aslı. Şu an halen çorak gibi duruyor evin arkası. Biraz temizlik yapıldı bugün. İnşallah güzel bir şeyler yapacağız. Her zaman diyorum ama bir yapamadım diye bana kızanlar oluyordur elbette. Düzelecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Sadece biraz sabır. Hepiniz hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.